Nerede ki şeytan? Aşağıda. Yapıyor. Hı hı. Olur. Çiklara <laughs> bak amına <onun> <laughs> İkimiz de azgın gibi. Erdoğan kazanınca Türkiye gençler ama. <laughs> Neşe dolular. Şeytan hesap vakti. <laughs> vay vay. Ne kadar dillerlediniz siz öyle. Şu beceriksiz zarkıla da al al ettiniz. Konuşamadım ama. Maymun ettik onu. Ama görüyorum ki ruh kontratlarım elinizde. Onları verip bana katılın. Hayır Seçimiz ne olsun? Asla asla. Yorum. Demek öyle diyorsunuz ha? Peki o zaman size borcuna sadık kalmayanların neler olduğunu göstereyim. Göze bak göze. Hiç bilmiyorum bu arada bu atakların <laughs> öğrenme faslı. Tamam. Amına koyayım ne yapacak? Ne oluyor amına? Ha <laughs> Ben öldüm öldüm. <laughs> tamam. Bu final boss olduğu için zaten bayağı zor olacak belli. <laughs> ananı sikimiz kutlayamadım. <laughs> Amanas sokayım birinden kaçıyorum diğeri geliyor. Aman koyayım aynen. Ah. Oh. Ne yapacaksın? <laughs> Sikim. Aa gelme. <laughs> Ama bit, bit var ya bir saat bitmesini bekledim abi. <laughs> Ana ne sikim şey çok. Aa Ale beni kovaladı o çalev ya. <laughs> Bizim Türkler bak. <var. gülüyor> çok tatlılar. <laughs> Ananın içimde de doğur <laughs> lan. Birbirimizin küfrünü tamamladık amına koyayım. <laughs> hayır, hayır. Dur ya İmine Ay, benim salaklığım ya. Şimdi ne yapacak bu? <laughs> İyi kolaymış. Amına. Lan amına koyayım. Büyü yaptım ben ona. Anne ne sikiyim. Aha orada kırmızı ultiyi vuracaktım bak böyle hop. Kim öldü amına koyayım. Görmüyorum ki amına koyayım. Evet ekran çok şey yapıyormuş ya dağıtıyormuş. Vay Vay amına. ne sikiyim. <laughs> ne yaptın lan? Oyundan <laughs> kaldıra bastık birlikte yanlışlıkla. <laughs> Anladın ya mı? Timing'i güzel tutturmak lazım. Evet zor gerçekten. Annenin... Amına koyayım sıkıştım. Oh nasıl yemin. Ana ne gelme. Çok <laughs> hızlı koşuyor. <laughs> Bana gelecek. Amına koydum. Abi neye öldüm yine amına koyacağım. Çok iyi vurdu. Ananın amına koyayım. Bu balonlar iyi ya. Iyi. Hayır. Bunu tutmayı. Ananın ne sikiyim. Çık. İkinci phase gal. Go Ananı sikeyim. Hatırlamıyorum ki ben de fazla. Mı? Bir an sen girmedin ya korktum yanlış mı yaptım? Sadece gözüne öyle. Ananı sikeyim. Gözünü şöyle kırmızı ultiyle... Ananı. Ha bunu patlatmazsan bayağı büyük ha, patlıyor. Şunu ha, hemen, hemen perilemek koydum. lazım. Kurtardım seni hop. Ananı sikeyim ulti atmayacaktım. Kırmızı atış istiyordum ben. Ananı boş yere gitti hepsi. Sansa kırmızı var. atış istiyordum gözüne gözüne böyle pat pat pat. 3-4 tane kırmızı atış bir ultiden daha fazla vuruyordur büyük Evet olabilir hepsi tutarsın. Onun üstü kim? Sinirlendi. Aman oğlum yapayım. ölümü göremiyorum. Ne oluyor amına koyayım? bunu. Hayır. Oh. Ananı. Oğlum. Hayır, sen devam et sen devam. et. ne Ne oluyor? Ben ulti oğlum? gelmiş ya. Yok, olmaz. Sen Bitiyor muydu orada? Atalım ilk fazla. Lan ananı <laughs> s**eyim seni ben kendimle karıştırdım ya. karıştırdım ya. Ananı s**eyim. Hiç sevmiyorum işte. Nasıl değmedi bilmiyorum. Ananı s**eyim. Unut. Timing'leyemedim amana. Evet ben de. Ben... Arda arda ardı yapıyor ya. Anne ne bu sefer diğer taraftan yok. <laughs> Vay. <yapıyor. gülüyor> Yine mi bu? <laughs> wow. Ne abi? Beni kaldırmadın. Aa sen nasıl kalkmadın? vurdum ortada bir tane peri vardı onu aldım ciddi misin amına koy ee, ya anamını an çiğneyim anlaşmamı çiğnediniz son ben sizi çiğneyeceğim diye çiğneyeceğiz Ger onu bak, öldürünce bir de laf sokuyor ama oh. son anda var ya ana ne skin faal ettim koca ulti örümcek oldu. Oç örümcek formunu sevmiyorum ya. Ben de. Amına koyayım. Amına koyayım ya. Ya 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 ya. Anasını. Ha balon bir şey gitti Amına koyayım. En sağda, en sağ köşede. Oradan, oradan ben de vurdum. Olmadı mı? Oldu mu? Olmuş. Olmuş. Yes. Neyse benden peri kas diyorum bari. o ses mi? <laughs> Hadi öl artık. artık. Aynen tamam. Hadi ben de gel. Benim ulti dokunulmazlıktı galiba ya. Yani. Hayır, hmm. hayır. Hayır, ben öldüm mal. Kim nerede ananı götünü sikeyim ya? Bu çok random hareket ediyor ya. Komple şanslı vault. <laughs> amına koyayım. aman ananı şimdi sikeceğim ya. Emine koy. emine koy. Salak Aman. Ateş tuşuna basmaktan parmağım ağrıdı. Ananı götünü sikeyim. Ferili bir şey at da sana bir tane geçireyim. Ananı sikeyim. Multi istemiyordum ben. Ulan ben şey oldum. sağdan maymun gel. Memin. Ananı götünü sikeyim.

Thanks bro. Ne oluyor lan? Ananı gibi ölmüşüm amına koyayım. Ne olur. Oy. Yes. Bas ananı skip. Are gay. Hop. Şu onu perle onu perle onu perle o bombayı perle bombayı perle. Ana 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 -an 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 Ah, perilemiştim de <laughs> kafama şey çarptı ya. Bana karşı çıkan herkes ananın amını görecek. Avruz bu çocuğu ya. Gel begin. Örümcekle başladı. İyi bari önce önceden önce olsun uğraşmasın. Ya yani şu bumerang atışı hem şu maymunları da temizler şöyle. Kırmızı atışı zıplara kurmak daha mantıklı ama bak daha fazla mermi değiyor. Evet evet şöyle. olabildiğince şey yapmaya çalışıyorum. Amına koyayım. Ananın. Neredeyim lan göremiyorum. Kaşları gari. Amına koyayım kendimi bulamadım. Babanın <laughs> işi göçü pahalı. Ya. Oh, no. Nereden gelecek? Oh no bro. Sürekli diziyi de bitirdim ya. Böyle Türkiye'de çok kesilmiş bölümleri vardı. Ve yani sansürlüydü bol. Evet. Bir bölümün Nasıl yarısı oldu? kesiliyordu. Türkçe Yabancı çevirme. alt yani İngilizce altyazı İngilizce izledim. Türkçe yok. Ah, ne koyayım ben ölüm. öldüm. Öldüm ha kim öldü ha? Aman abi. Şansa bak. Aa. Durun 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 dön dön durun Ball durun they durun dön şuraya dön O peri Yoink dön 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 Yap dön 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 professional gay Ananı ne, ne yapacak? O durdu. Ya. O durdum <laughs> nokta bu kadar. ne amına vur düştüm öldüm amına vur. Hayır. Kafama şey çarptı Çok Aradan iyi. yakaladım seni. Aa! <laughs> İki tane bu bir tane bumerang şey öldürdü bizi. Aa ah, ne kadar yaklaşıyor şey. Akl Çok az kalmış hakikaten. Biz piç gibi vuruyoruz Aman oğlum. <laughs> oyun dondu ha <laughs> geldi. Kudurdum nokta <laughs> Lan bana mı vurdu? Ya aman koyayım ben yedim ya. Dedim en köşedeydim nasıl oldu? <laughs> Amına sukun. Ananı. Aa o peri ortadaymış. Tamam. Lan neye hasar diyor? Ananı sikim öldüm ya. Alevler beni 3 kere bayılttı amına. Maymunlar öldürüyor seni köşeden çıkıyor. Amına su. Evet evet. Şu Şan... Nereye deş atsam oraya çıkıyorlar bazen. İyi bari. Lan Hayır, <laughs> kesin vuruyor dedim. Hakikaten vuruyormuş oğlum. O baltadan nefret ediyorum. Amına koyayım. Dene Aman sen desek. den. <laughs> Amına koyayım. <laughs> Patlıyor Allah. <oldu. gülüyor> Ah yok ah yok ah yok. Ölüşe bak Bundan sonra bir feyzi daha varmış. Amına koyayım. Ne? Ananın onmayı. amına tam zıpladım yere ya. Ananın amına zıplayayım ya. Yani. lan hasar yemişiz. Amına koyacağım o maymunu var ya sikeceğim atıda. <laughs> ha götümü tıraş edeceğim şimdi. Amına Yılan hangi yönden geldi? Kim maymun geliyor şurada? Da. yoldan maymun geldi. Ama koyayım. Ne? <laughs> <laughs> ha. Yok. amına koyayım. Oo ne oldu lan ağlıyon bebe. Yarra yedik gibi Yarrağı. geliyor da. Yanda kök minnak şeyleri kırabiliyon. Ananın amına. Aa. Oğlum kaç Ya kaç şu tepeden çıkan. Şu tepeden çıkan, dönen şeyler daha gıcık yemin ediyorum. Evet ya. evet onlar sıkıntı zaten. Onlardan nasıl kaçacağız aynı anda ya? Üç şey geliyor burada. Yeşille vurayım. Ananı sikeyim <laughs> ya. Götümü kaşımak istiyorum. Ben nereye vuruyom ya? Amına koyayım maymun. Şansıma maymun çıktı ya. Evet. Ya kanka Hepsi nereye doğru? Ha bak koyayım. Bir, bir santim sola tıkladım amına koyayım. Orospu <laughs> çocuğa Annenin amına böyle <laughs> Annen ne sikiyi. Değil mi? Değmedi herhalde. Hayır, ben de. <laughs> o maymunları <laughs> kim bu arada, maymunlar çok <gülüyor> <gülüyor> ben full bu beren şu burada. Amına Am Am koyayım ne zaman bitcen? 5 kere zıpladı hadi bitti dedim bitti dedim bitmiyor amın Sikinin keyfine göre amın öpeyim Oh <laughs> dünya, var. dünya var. Ben öldüm aynen maymun orası çocuğum maymun Neler <laughs> lan Orası pa Öl öööölp Kaçtan bana kıyım. Hadi öyle <laughs> <laughs> şeyin içinde. Yakaladım ucundan yine. Helal. Aa buradan sonra ama zor. zor. çok zor ya. Ne oluyor amına koyayım önümü göremiyorum. Yetişmez. Aa yetişti lan helal. Ben farklı yöne gideyim birimiz bayılırsa. ah <laughs> yetişmedi ya. Amına koyayım. Bundan sonraki phase'i ne? Ağlama bebeğim. <gülüyor> <gülüyor> oh, lan. Oh. Oh. Bana hiç beklemiyordum var ya. Öl geber uç Koy amına koyayım. O gözyaşlarını periliyordun. Önüne ha. denk ya da öyle atlıyordun aynen. <laughs> oh. Peri benim işim ya. <laughs> Yapamıyorum onu. Peri yapmamak o için olduk. yaptığım hareketleri var. <laughs> <laughs> Yattı aşağıya şeytan. Oh şeytanı da siktik bir güzel. Oh. Normalde burada bitiyor işte diğer sitede. Oh, oh. Tamam diğer de başka bir zaman o zaman. 6 saatte bitirdik mi acaba? Bak 5 buçuk saatte bitti görünüyor. Bir de bir saatini biz oyalandık falan desen. Ayarlama falan desen. Dört buçuk saatte bitirdik. Beş gibi falan. Oha. Çok evet. kısa bitirmişiz Aynen aynen. Ama bir tane adam zar bossunu üç ay geçememiş. And <laughs> where <laughs>